Evet değerli dostlar, Tahsin Yücel anısına yılın roman ödülü.
İyi akşamlar. Tahsin Yücel anısına yılın romanı ödülü Meliha Öz.
Tahsin Yücel anısına Yılın Romanı Ödülü. Meliha Öz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Balıkesir'de doğdu. Uludağ Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi'nde matematik öğretmenliği okudu. İlk romanı Nekro Porta, Ölüler Kapısı adıyla iki bin on dokuz yılında yayınlandı. Halen İstanbul'da matematik öğretmeni olarak çalışmaktadır. iki bin on dokuz yılında yayınlanan Nekro Porta, Ölüler Kapısı adlı kitabıyla inşa etmeyi başardığı sağlam kurgusu, canlı diyalogları, güçlü tasvirleri, akıcı ve sade Türkçesi, tarihsel olaylara yaklaşımı ve olay anlatımında yakaladığı canlılık nedeniyle ödüle layık görülmüştür.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar diliyorum. Bir yıl önce Edebiyat Dünyası'nın kapısını çaldım. Bir yıldır da uslu uslu oturdum kapıda bekliyorum. Sonra Maraş'tan bir ses geldi. Kim var orada dediler. Buyurun geçin dediler. O yüzden Maraş çok kıymetli benim için. Ee, buyur ettiği için kıymetli ama edebiyat dünyasından bahsediyorsak oranın başkenti Maraş. Maraş tarafından buyur edilmek bu anlamda kıymetli. Talip olduğum yer malum, buyur diyen de malum. Ben çok mutluyum, çok onurlandım. Şanınız yücelsin dilerim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.